Sizi eşek sıpaları sizi. Demek okulda dersleri dinlemeyip yaramazlık yapıp matematik dersinden on aldınız he? Sizi bu elimdeki sopayla döveyim de görün. Kevo, Umut hemen buraya gelin.
Umut, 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 Umut buraya bak, buraya bak.
Ya ne oldu Kevo, ne oldu ya?
Ya babam ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Bizim matematikten onu aldığımızı öğrendi.
Ne? on mu?
Evet.
Kız ben beş aldım, on bile almadım.
Ben onu aldım işte, bizi yakalayacak, dövecekmiş.
Ama kız bu ne?
Kaçmamız gerekiyor hemen.
Demir korkuluk çekmiş kaçmayalım diye.
Dur dur bekle dur.
O Ulan bu babam harbiden salak ya.
Aa dur dur dışarı çık sen.
Ee, sen de gel hadi.
Harbiden ya, ama dur ben, ben geçemem Umut.
Ana, e nasıl?
Sen de bas, oradaki tuşa bas.
Aa, buna mı basayım?
Evet evet koş.
Aa, takım oyunu mu yapacağız?
Aynen takım oyunu yapacağız.
Aa, çok iyi ya, çok.
Ay babam orada, gördün mü?
Nerede?
Bak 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 bak. Aa geliyor.
Aa, geliyor babacım. Babacım vallahi hep Kevo'nun yüzü ya.
Baba baba vallahi onu almadım ben. Yüz aldım yüz.
Hep hep Kevo'dan dolayı ben de ben ben ondan kopya çektim.
Hayır.
A B kitapçığı varmış.
Baba yüz aldım yüz. Aha babam gitti neyse.
Aa, aa kız öldü.
Ay. Ay basıyorum basıyorum ya.
Kevo bas tuşa, ben bir geçeyim karşıya. Tamam bekle gel. Gel hemen gel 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 gel.
Babamdan kurtulmamız lazım Umut.
Bak şimdi bak. Bak kız geçerken tuşu bırakacağım. Bak şimdi bak. Aa, kız çıktı ya, neyse tamam.
Ya yapma boş ver, hadi gel biz kaçalım.
Tamam tamam dur bekle bekle. Gel hadi bastım gel.
Hadi hadi, o da o da kendi babasından kaçıyor herhalde.
Hadi gel gel. Galiba odan beş aldı <laughs> acaba.
Hadi gel. Bilmiyorum ki.
Bu ne lan, bütün okul salak mıymış, herkes beş almış.
Hadi dur ben basıyorum, geç sen.
Tamam sen bas, ben geçiyorum karşıya.
Ay çok korktum biliyor musun?
Allah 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 Allah. Gel ben de bastım.
Dur geliyorum, bas, bastın mı?
Bastım bastım hadi gel ya. Bir şey diyeceğim ya.
Ay.
on aldığımızı senin, sen on aldın ben beş aldım.
Efendim.
Nereden öğrendi babam bunu?
Benim öğretmen mi aradı acaba?
Oo, ama ben öğretmene yanlış numara vermiştim.
Vallahi ben doğru.
Sen doğruyu mu verdin yoksa?
<laughs> Evet.
Allah seni kahretsin. Hep senin yüzünden geliyor bunlar başımıza. Hayır keşke ben on almış olsaydım bari ya. Hiç yoktan biri a, a, o, lan kız Kevo ne yaptı?
Ya bir ya o ay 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 no ay ya bir şey söyleyeceğim.
A, o, ağzım yüzüm dağıldı yemin.
Bizim evimiz böyle değildi ki Umut. Ne yapmış babam ya?
Vallahi babam on aldığını duyunca bayağı sinirlendi galiba Kevo.
Babam bize işkence etmek için neler yapmış.
Aa bu ne lan?
Allah.
Anam dur geçtim ben karşıya.
Ay zorla geçtim vallahi.
Aa, adam öldü ya. Vay bir şey diyeceğim.
Ay.
Ulan iyi ki bir on aldık.
Efendim.
Evi hapishaneye çevirmiş. Hayvanat bahçesi gibi olmuş bura, ne olmuş böyle ya?
Vallahi ya babam niye böyle yapmış anlamadım ki.
Allah bas tuşa bas.
Bastım bastım geç hemen.
Hadi dur geçiyorum gel. Bir dakika.
Ay kaçınca nereye gitsek?
Gel ben de bastım.
İnternet kafeye mi gitsek?
Hemen geç hemen geç hemen geç. Şu arkadan gelen kızı kandıracağım.
Dur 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 dur.
Gel gel gel. Bak şimdi bak. İyi seyret seyret.
Bakayım.
Aa, salak aşağı düştü ya.
Aa, oraya geçemedi ki.
Abi harbiden salak.
<laughs> Ya boş ver, gel gel.
Bunların beş alması normal ya. Vallahi bunlar da ee, şey ya ben derslerime çalışmadığım için YouTube'a video çekiyorum biliyor musun, ondan dolayı.
Ama sen de beş almışsın. <laughs> Biliyorum. Hadi gel gidelim.
Neyse hadi gel gidelim.
Bir an önce gitmemiz lazım buradan.
Vallahi bu baba vallahi manyak çıktı ya. Baba baba değil. Hayvan ya.
Evet ama Umut şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ama babaya da öyle söylenmez şimdi, kötü oldu.
Şimdi, şimdi babadan kaçacağız ama biz nereye gideceğiz?
Ana. Ne bileyim e, bizim anamız yok mu?
Annemiz de var.
E annemize gidelim.
Ama babam çok sinirli. Annem ne yapabilir ki?
Ulan aynı yere geldik gene.
Aa.
Aa yok, aynı yerdeymiş bura.
Yok, aynı yer değil burası.
Tamam bas hadi bas.
Basıyorum. Geç hadi, geç geç.
Anam, bu bir şey diyeceğim ya. Bu Roblox'ta bir tane Teamwork Play oyunu var.
Efendim.
Ona benziyor ha.
Aynen onun gibi.
Değil mi? Hadi gel.
Takım oyunu değil mi?
Bir tek orada babadan kaçmıyorduk. Eğlenceliydi. Burada babadan dayağından kaçıyoruz.
<laughs> Hadi geç geç geç.
Şimdi önce mora bas şimdi.
Tamam, mora da bastım.
Bastın geçtim. Tamam gel, kırmızıya bastım gel.
Gel gel gel.
Gel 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 bekle. Bekle, mora basmadım bekle.
Tamam.
Alçağa düşüp ölme sen de. Zaten on aldın, senden bekliyorum öyle şeyler.
<laughs> Bu ne böyle?
Şimdi sarıya basıyorum.
Ha.
Maviye bas.
Oo, tek tek.
Sarıya bas. Maviye bas. Sarıya bas. Tamam bekle. Sarıya bastım.
Bekliyorum. Geçtim.
Maviye bastım.
Bas, geçtim.
Sarıya bastım.
Geçtim.
Maviye bastım.
Dur. Geçtim.
Sarıya bastım. Yoruldum artık.
Yeho!
Aa dur kız, babam orada.
Ay dur dur dur. Nerede? Aa baba!
Aa burada. Bir şey diyeceğim lan. Gel sağdan kaçalım gel.
Ya Umut ya, çok korkuyorum ben baba.
Aa ya babacım.
Baba kızma baba, vallahi bir şey yapmadık ya.
Babacım. Vallahi Kevo'nun suçu ya.
Ya baba vallahi ben bir şey...
Dedi ki YouTube'a başlayak dedi, video çekek dedi.
Ya baba kızma ne olur, baba gelme, geliyor.
Vallahi babacım her izleyen abone olur dedi. Abone de olmuyorlar.
Babam bizden vazgeçti bak, görüyor musun, geri gitti.
Aa evet, YouTube deyince galiba.
<laughs>
Arkadaşlar babamız bizi dövsün istemiyorsanız abone olun ya lütfen. Ana adam gitti ya.
Evet arkadaşlar ya.
Vallahi bari biraz para kazanak da dayak yediğimize değsin.
<laughs> Hadi basıyorum.
Neyse bas hadi bas, yeşile bas. Geçtim, maviye bas.
Daha geçmeden maviye bas diyorsun.
Tamam yeşile bas. Olsun, ben işte sana önceden söylüyorum ki şey yap diye.
Bastım.
Tamam bekle.
Hadi bakalım.
Önce yeşile bastım. Bekle ha, düşme ha.
Geliyorum.
Maviye basmadım daha.
Dur dur. Bas.
Bastım maviye. Gel gel gel.
Geçtim.
Bekle. Yeşile bastım. Koş hadi koş koş.
Bastın mı? Hadi koş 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 koş.
Küçük ayağınlarım var. Dur.
Sarıya basıyorum.
Şimdi sarıya bas.
Bastım.
Bekle, kırmızıya bas.
Basıyorum.
Tamam.
Allah, düşürdüm.
Maviye bas.
Adamı düşürdüm yanlışlıkla.
Sarıya bas. Dur dur dur. Geçtim geçtim. Dur bir dakika. Sen şimdi sarıdasın, bekle. Sarıya bastım.
Dur, sen bastın mı?
Bastım. Bekle, kırmızıya basmadım. Kırmızıya bastım. Gel.
Güvenmiyorum diğerlerine.
Bekle, güvenme. Maviye bastım. Gel.
Maviye bastın mı?
Maviye bastım gel. Bekle, sarıya basmadım.
Sarıya bastın mı?
Sarıya bastım gel.
Hadi geçtim.
Tamam let's go. Hadi gidelim hadi gidelim. Bunlara güven olmaz ya.
Koş koş koş.
Vallahi güven olmaz neyse.
Vallahi ya. Dur ben basıyorum.
Dur!
Aa! <laughs>
Öldüm ya. Niye beklemiyorsunuz abi?
Ya bir şey söyleyeceğim, şok oldum.
Ha tamam. Bekle. Lan bassanıza.
Ay o gün.
Lan bassanıza, oyun oynuyorlar ya.
Dur bekle, ben basıyorum.
Kevo bas Kevo. Bekle. Bekle bekle. bekle. Ben şunları bir fake'e düşüreyim mi?
Hadi düşür.
Dur. Niye gitmiyor bu?
Niye bastın, bırak.
Bıraksan da bir gidecek o. Bekle. Bekle bekle. Ah, herkes atlasın. Tamam neyse, fake'e düşüremeyecek.
Evet.
Hadi gel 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 gel. Gel bas mora.
Aa adam bastı.
Bastım.
Aa yeşile. Yeş... Bir dakika.
Yeşile ben basıyorum. Sen bana güven.
Bas tamam hadi gel. Tamam ben de mora bastım gel.
Hadi geliyorum.
Gel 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 gel.
Yeşile bas.
Bastım yeşile gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel let's go let's go let's go hadi gidelim. Bas kırmızıya. Bas bas bas.
Ay bu oyun çok eğlenceliymiş.
Vallahi güzelmiş ya. Bas maviye.
<laughs> Bastım.
Tamam bas kırmızıya.
Bastım.
Tamam. Ba gel maviye bastım geç hemen geç hemen geç geç.
Kırmızı da kırmızı da.
Aa dur kırmızıya bastım kırmızıya bastım geç.
Beni öldürüyordun Umut.
Geç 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 geç.
Maviye bas.
Bastım maviye geç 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 geç. Hemen zıpla hemen zıpla bırakıyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Hemen kırmızıya bastım geç geç geç. Durma durma zıpla.
Zıpla at, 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 at.
Bıraktım. Aa düşmediler ya.
Düşmediler.
Abi ya bunlar demek ki yirmi puan almış. Bunlar bir tık zeki.
<laughs> Basıyorum.
Yeşile bas Kevo. Tamam mora bas.
Basıyorum.
Tamam yeşile bas.
Yine mi yeşil?
Evet bas.
Bastım.
Maviye bas.
Bastım.
Vallahi ölüyordum vallahi. Tamam şimdi ne? Yeşile bastım.
Bastın mı? Geliyorum bekle.
Bastım.
Mora bas.
Tamam. Mora bastım.
Yeşile bas.
Yeşile bastım. Aa ikisi de işte. <laughs> Maviye bastım. Geç hemen geç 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 gidelim buradan. <laughs> Bas maviye bas.
Geç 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 hemen hemen.
Sarıya bas. Sarıya bas. Bastın mı?
Hadi.
Tamam turuncuya bas.
Hadi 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 hadi.
Bastın mı? Tamam şimdi sana neye basmak lazım?
Evet. Mavi.
Mavi. Bastım maviye.
Hadi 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 hadi.
Geç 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 geç.
Sarıya bas.
Bastım sarıya. Kız düştü.
<laughs> Kırmızıya bas.
<laughs> Kırmızıya bastım. Gel hemen gel hemen.
<laughs> Ya ama ne kadar kötüyüz ya.
Lan ne kötü bir çift olduk biz ya. O bir, bir şey diyeceğim Kevo.
Ay nereye düştük Umut?
Bura nereye ya? Allah baba!
Aa baba.
Bir şey diyeceğim, babamla savaşıyorum ya.
Baba kızma baba.
O değil de ben babamın baş parmağı büyüklüğündeyim.
Ne oldu?
Babama ne oldu böyle? Ulan babama kötülük yaramış galiba, bayağı büyümüş.
Ya bir şey söyleyeceğim. O kadar hızlı koşuyorum ki şeyi vuramıyorum babayı.
Vallahi ben de gelişi güzel atıyorum, ölüyor ama ne olduğunu ben de anlamadım.
Vallahi ya.
Vallahi aha.
Neyse ki onda silah falan yok. Sopa var bir tek.
Aynen aynen vallahi yok etmek üzereyim. Ne durum?
Baba kusura bakma, seni öldüreceğim.
Adios babacık.
Bye bye.
Biraz da git sen okulda ders çalış.
Ha ha hay.
Aa, yok ettim yok ettim.
Hay.
Vallahi elli.
Kazananlar alanına doğru gidiyoruz.
Aynen o değil de Kevo.
Efendim.
E bize harçlığı kim verecek?
Oo, benim annemden isteriz artık. Ne yapalım ki?
Ha, inşallah bakalım. Anam tipime bak lan, ne oldu lan bana?
Ay. Hadi gel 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 şuraya dur benimle beraber.
Anam. Hadi hadi gidelim.
Çok geziyorsun.
Aa bir dakika bir dakika şanslı kutu var.
Ne oldu?
Bence kanala abone olan birine şanslı kutu verelim.
Oo.
Ne diyorsun?
Oo, olur. Allah ay.
Aa.
Umut ne oldu?
Ne bileyim seninle karakterleri değiştirmeye bastım.
Aa!
Ne oldu?
Ha, ben sen oldum.
Ciddi misin?
Evet sen neredesin?
<laughs> Evet videoyu böyle bitir. Ulan ben daha yakışıklıyım ama bir dakika bir dakika.
<laughs> Hadi gel bak bak gel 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 yan yana dur bakayım.
Bir dakika. <laughs> Lan tipe bak ya.
Çok güzel oldu.
Çizmeli kediye benziyor aynı.
Evet, evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Nice beş sene beş puanlara ya on puan alın.
Evet.
<laughs> Hadi bay bay.
<laughs> Hadi bay bay.